Hedefi varmış bakın burada. Gördün mü orayı? Bakalım. Şimdi SNGYO. Şimdi arkadaşlar gayrimenkul firmaları bankaların hareketleriyle yükselişe geçti. Bankalar çünkü gayrimenkuller. Bankaların yükselmesi önce gayrimenkulleri, ondan sonra gayrimenkul faize dayalı. Yani faizlerin düşmesiyle bankalar bir yükseldi. Şimdi tabii ters hareket yapıyor, bakmayın sonra. Bankalar gayrimenkulü işte bu araç firmalarını vesaire böyle yan sektörleri etkiliyor. Gayrimenkuller de işte bundan dolayı bir yükseliş yaptı bankaların yükselmesiyle. Yine SNGYO'da yükselişi yaptı. Yani SNGYO'nun şeyi devam ediyor arkadaşlar. Hedefe gitmiş SNGYO'ya. Bakın 4.10 demişiz bir ay önce. 4.10'a gitmiş bu. 4.10'u görmüş durmuş orada bak. 4.09. Nokta atış. Ama şimdi bu saatten sonra ne olur? Burayı kırarsa yukarıda gidebileceği bir yer var mı? Var. Daha gidebileceği bir yeri var. Ama burada şimdi ilk hedefe gitmiş ya, burada düzeltme ihtimali var. Yani zamanında alacaktın. Burada alım fırsatları vermiş mesela 3.60. Orada yazmışız zaten bak 3.30, 3.10'a kadar gelebilir demişiz. Alım fırsatını vermiş. Şimdi bu saatten sonra ne yapmak lazım? Hala hissenin yükseliş yapabileceği kapasitesi var. Ama şimdi teminat ayırmak lazım. Şimdi yeni gelen arkadaşlarımız var. Şimdi şöyle bir durum oluyor arkadaşlar. Zamanında almadığı için bu arkadaşlar 1.70'lerden 1.50'lerden gitmiş bir hisse bu. Artık birilerine kazandırmış. O kazananlar karını realize etmek isteyebilir. Şimdi sen alırsın, onlar satarlarsa filan sıkıntıya girme diye yani mümkünse şey yapmak lazım. Bir miktar teminat ayırmakta fayda var. Destek seviyesi belli. Şimdi bir bakalım ne görünüyor. Hemen hızlı hızlı bir bakalım. SNG'nin performansı iyi. Haftalıkta iyi görünüyor. Sıkıntı yok. Yani hala yükseliş yapmak istiyor. Ama takdir ederseniz dirençte 4.10'ları kırması lazım. Kırarsa sıkıntı yok. Üst banda girer ve o bantta yoluna devam eder. Ama buraları kırmadığı sürece her zaman aşağıda gelebileceği seviyesi var. Ama ben ne gördüm biliyor musunuz burada? Herhalde biz bir ay önce baktık da bir ay öncekine göre biraz direnç seviyesi yükselmiş olabilir belki. Ona bir bakacağım. Çünkü burada bir yükseliş yapabileceği yeri var. Ama onu bir test edeceğiz, teyit edeceğiz. Şimdi bunun burada bir trendi var zaten.
Kötüsü iyisi belli yani. Bu trend. Burada güzel desteği var. Şurası güzel destek. Teminatlık seviyesi var. Burası da çok güzel destek arkadaşlar. Yani endekste çok ciddi problem olmazsa eğer, yani orası güzel destek. Burada güzel alıcısı bekliyor bunu. Bakın şurası. Burada alıcısı var bu hissenin. Yani 1 ve 2. Buraya teminat ayırırsın. Burada destek seviyesi var. Gelirse alırsın. Gelmezse yapacak bir şey yok. Yani riske girmiş olursun biraz burada. Ama güzel hisse yukarıda gidebileceği yeri var. Bakın yukarıda ne diyor biliyor musunuz? Yukarıda %5'e kadar yükselişi var. %6'ya kadar. Evet, kıramazsa aşağıda düzeltme yapabilir. Kaça kadar? %16'ya kadar. Onu bir yazalım. Yani bu bantta şu anda. Bu bantta. %6, %16. Kendi grafiğinde de işte %8 falan gözüküyor. Yani bir miktar direnç seviyesi yükselmiş olabilir arkadaşlar. 4.10 demişim. 4.20, 4.30 görünüyor. Buraları kırarsa, üstünde kapanış yaparsa o zaman iş değişir. Yani ben 4.50'lere kadar gördüm. 4.45'ler falan gördüm. Yani 4.45'leri gördüm. Onun üstünde 4.50 ve üstünde kapanırsa 4.35 mi? 4.35'ler filan. 4.35, 4.35 evet. Yazalım buraya 4.35. Aşağıda da %16'sı vardı. O %16'yı da koyalım. %16'sı zaten bizim söylediğimiz yerde biraz üste mi atmış? Yo, 3.35'ler, 3.30'lar, 3.40'lar. Ne yazmıştık biz buraya? 3.30. Tamam. 3.30, 4.30 olmuş burası. 4.35 hatta. 4.30, 4.35. Yani buranın üstüne çıkar, kırar, atarsa yani 4.50 baktığınız yukarıya gidiyor. 6.50'si varmış zaten. Hani bu hisse nereye gidiyor demeye gerek yok. Zaten gidebileceği bir yeri varmış. O 6.50 nereden ileri geliyor arkadaşlar? 6.50'ye bir bakalım. 6.50 nereden ileri geliyor biliyor musunuz? Şimdi bu hisse şu trendde. Şu trendde bakın, bu trendde. Endeksin biraz iyi olmasıyla alakalı bir de o da var. Eğer şayet bu banda girerse arkadaşlar, burayı kırarsa yeni bir banda girmiş sayıyoruz. O band hangi band? O band şu band arkadaşlar. Şu trend. Evet. O zaman burada yükselişi devam ediyor. İşte bakın şu trend. Bu sefer bu banda girmiş oluyor. Yani band değiştiriyor. Hani trenden nasıl raydan raya geçiyorlar? Bu da aynı. Buraya geçmiş oluyor ve burayı da yükselişine devam eder. Yani buraya kadar zaten burayı kırarsa şurada yükseliş yapabileceği bir yeri var. Hala gidebileceği seviyesi var. %20'ye kadar. Ama buradaki 4.30'lar, 4.35'ler önemli. Yani oralar önemli. %20'ye kadar görünüyor. %20'de ne yapıyor? Şu anda %20 gördüm ben. %20 gördüm. Kırarsa.
%20'yi gördüm. %20 bir 4.80'ler yapıyor öncelikli olarak. 4.80 diyor. Onu da yazalım. 4.80'i gördüm şu anda ben. Kırarsa yalnız 4.80'e kapasitesi var. Ya da düzeltme yapar bir daha gider. Yani öyle bir şeyler olabilir. Başka ne görünüyor? Bir bakalım daha fazlası var mı? Haftalıkta bir bakalım. Bu kadar uzun bakmaya da gerek yok. Aslında günübirlik bakmak lazım. Evet. Gidebileceği bir seviyesi daha var arkadaşlar. Burada çünkü kısa grafikte baktık biz. Kısa grafikte, evet, uzun grafikte daha doğru bilgiyi verir. Evet, şurası görünüyor arkadaşlar. Buraları falan kırmış çünkü. Zamanında kırmış. Buraları şuralardan kırmış. Şimdi buradan bir trend çıkartalım biz buna. Burayı çizdik. Burayı bir teyit edeceğiz sadece şurasıyla. Evet, burası da teyit ediyor mu? Ediyor. Gidebileceği seviyesi var diyor. Şurası desek. Burayı destek yapmış. Ha, buradaki desteği çok güzel. Şurada direnci var o zaman. Buraya mı gidiyor? Evet. Burası görünüyor. Buradaki dirence kadar gidebilir arkadaşlar. Şuradaki dirence kadar potansiyeli var. Ama sabretmek gerekiyor. Ya zamanında alacaktın ya da teminatla o şartlarda ya da stop loss'la beklemek gerekiyor. Yani hissenin totalde ileride gidebileceği %40'a kadar varmış arkadaşlar. Ama ileride sabredene, yani şimdi bir şey diyemem ne zaman gider. Düzeltme yapıp o şekilde gidebilir. İşte sabredeceksin, işte bekleyeceğim. 6 demişiz ama 6 mı demişiz? %40'a kadar gördüm ben, 5.60. Biz kaç demişiz? 6.50. Biz 6.50'yi nasıl demişiz ya? Gerçi çıkıyor hissenin gideceği yerler ama. Oralarda bakarız arkadaşlar. Ben şu anda bunu gördüm ya. Olabilir daha fazla gidebileceği yerde. Şimdi geniş bantta oralar güçlü direnç. Tekrar bakarız. 6.50 demişiz. Buraya ben bir 4.80 5.50'yi koyayım. O 6.50 kalsın mı? Kalsın. Önceki çalışmada söylemişiz şimdi. Evet. Fazla da üstüne durmaya gerek yok. Oraya gelince tekrar sorarsınız. Ya da önceki çalışmayı izlersiniz. Geçiyorum bu hisseyi de arkadaşlar. Sıradaki hisseden devam edelim. Ben 5.50'ye kadar gördüm. Oradan bakarız. İpek'e bugün formasyon verdi. Ne demiş? Aşağı ne verdi demiş. Çok seviyorum sizin şöyle formasyonlarınızı ya. İpek'e bugün formasyon çalıştı. Ancak tahtacısı aşağı verdi üstad. Hacimde 2 gündür zirvede demiş. Ne dersin üstad demiş. 14.40'da sağlam, sağlam direnç var. BIST endeks gerisinde kaldı.
Madencilik endeks pozitif demiş. Peki. Şimdi arkadaşlar sektör iyi olabilir. Sektördeki bütün hisseler iyi olmayabilir. Yani sektör iyi diye bütün hisselerin hepsi gidecek diye bir şey yok. Yani hepsinin bir gidebileceği zaten bir potansiyeli var. O gitmiştir önceden. Ya bir hisse arkadaşlar borsada işlem görüyorsa, o hissenin bir hedefi varsa, eğer o hisse zarar açıkladıysa bile ona hedef gösterip ondan sonra aşağı getirirler. Bakın tekrar ediyorum. Borsada işlem gören her hissenin bir hedefi vardır. Bu hisse zarar açıklasa da işte çok zor durumda olsa da o hedefi eğer o zarar açıklanacaksa önceden haberini alıp yukarıda hedefini önceden gösterip daha sonra aşağı getirirler. Yani her hisse bir şekilde hedefini görür arkadaşlar. Görüyor yani. Şu anda bazı arkadaşlarınız diyor mesela, diyor ki hocam ya diyor benim hissem şu kadar kar açıkladı diyor. Benim hissem gitmiyor diyor. Öbür tarafta zarar etmiş bilmem ne hissesi var diyor. O gidiyor diyor. Niye? Çünkü burada o hisse borsada işlem görmesi yeterlidir yani. Yeterlidir arkadaşlar. Belki onun açıkladığı zarar önceden biliniyordur. Yukarıda götürmüşlerdir. Aşağı getiriyorlardır. Diğerinin de önceki karı alınmıştır. Karı bakın karının olacağı önceden bellidir. Onu da almışlardır. Daha gitmiştir o. O yüzden gitmiyordur. O yüzden siz tamam sizde problem yok. Siz mantıklı düşünüyorsunuz. Sağlıklı düşünüyorsunuz ama borsanın işleyişi bu şekilde değil. Borsanın işleyişi sizin düşündüğünüz gibi değil. Önceyi satın alıyorlar. Önceyi sen haber geliyor diyorsun ya şu hisse şöyle olacak böyle olacak. O haber sana geliyorsa onu satın alma oranları yani senin kazanma oranından daha yüksek. Almışlardır onu, satın almışlardır. Evet, sanki bilanço açıklanıyor. Adam bilmiyor mu onun kaç para kazanacağını? Alıyor, satıyor yani parayı cebine koyuyor, kasasına koyuyor. Bilmiyor mu adam sanki bilançoda ne geleceğini? Biliyor. Yani. Biliyor. Geçen bir firma oldu. İzmir Demirçelik miydi? Bir firma. Dediler ki hocam zarar açıkladı, hisse düşüyor. Ya zarar açıklanacağı 2 günde mi belli oldu yani? 2 günde mi yani? 2 günde belli oldu. Aa zarar açıkladım, düşüyor hisse. Yani öyle bir şey mi var ya? Bunu biliyorlar yani. Biliyorlar. Hisseyi zirve yaptırdılar, aşağı getiriyorlar. Sana da zarar açıkladım deyip sattırmaya çalışıyorlar. Yani durum bu. Belki de düzeltme yaptırıyorlar hisseyi de daha sonra tekrar götürecekler. Yani Şimdi çok oyunlar var arkadaşlar. Bu oyunları bozmaya devam edeceğiz inşallah hep birlikte. Şimdi İpek'e demiş arkadaşımız bir şeyler ama ben İpek'in çalışmasını yaptım. Sen öyle boş ver hacimine macimine. Onu planı projesi bellidir. Ne zaman bakmışız? Bakmadıysak bakayım da. Baktıysak yakın zamanda şey yapamayız. İyi tamam, bakmamışız biz buna herhalde. Bir bakalım İpek'e bir bakalım.